Tenceremizi ocağa alıp şöyle bir su bardağı suyumuzu döküyoruz. Ve daha sonra 125 gram tereyağı kullanacağım. Ben tereyağını bu margarin boyutunda olanları kullanıyorum. Ölçümüm daha kolay oluyor. Tam 125 gram tereyağımı da koydum. Kaynamaya başladıktan sonra unumu koyacağım. Bu şekilde karıştırarak tereyağını eritiyoruz. Tereyağım kaynamaya başladı. Şimdi bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Ve altını kısıp unun kokusu çıkana kadar karıştıracağım. Biraz orta ateşe getiriyorum. 4-5 dakika kadar bu şekilde unumu pişireceğim. Tam 4 dakika boyunca karıştırdım ve unumu da pişirdim. Şimdi soğumaya bırakacağım. 15 dakika kadar dinlensin. Dinlendikten sonra yumurtalarını kıracağız. Şimdi yumurtalarımı teker teker koyacağım. Şöyle bir taneyi kırdıktan sonra çırpacağım. Onu yedirdikten sonra ikinciyi kıracağım. Şimdi ikinciyi kırıyorum. Ve son olarak üçüncü yumurtamı da kırıyorum.
Evet, 3 yumurtamı da teker teker kırdım ve şöyle bir kıvam oluştu. Bütün yumurtalarımı teker teker yedirdim. Şimdi sıkma torbama yerleştirip tepsiye sıkacağım. Evet, şöyle sıkma torbama doldurdum. Şöyle ağzı geniş bir uç kullanacağım. Büyük olmasını istediğim için büyük büyük sıkacağım.
Annem, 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 annem.
Efendim.
Bana da bak.
Tamam.
Size seninle.
Evet, muhallebimiz için şöyle 2,5 su bardağı kadar süt, 1,5 çay bardağı şeker, bir tane yumurta bütün. Güzelce çırpıyoruz. Karıştırdıktan sonra da altını açıp pişirmeye başlayacağız. Vanilyasını en son koyuyoruz. Piştikten sonra unumuzu da koyalım. 3 yemek kaşığı kadar da un kullanacağım. Şöyle 1, 2 ve 3. Homojen kıvama getirdikten sonra altını açıp pişirmeye başlıyorum. Topaklanmaması için. Şimdi altını açabilirim. Kaynayana kadar pişireceğiz. Kaynamaya başlayınca ocaktan alıp vanilyasını koyacağız. Evet, kaynamaya başladı.
Altını kapatacağım. Ocaktan alacağım ve daha sonra da vanilyasını ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım. Soğuduktan sonra da içine sıkabiliriz. İçi boş olduğu için zaten direkt doluyor. Tek bir taraftan sıkmanız yeterli. Şöyle aşağı yukarı yaparak. Ağırlığından anlıyorsunuz zaten dolduğunu. Evet, çikolatalarım da orada. Biri beyaz çikolata, birisi sütlü çikolata. Benmari usulü eritip süslemesini yapacağım. Zaten fışkırıyor sağından solundan. Dolduğunu o şekilde de anlayabiliyorsunuz.
Çikolatalar donmadan hızlı hızlı. Evet.